Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Herkesin gelmesini bekliyorum. Merhaba arkadaşlar. Gözlem İnci. Merhaba. Merhaba. Nasılsın Gözlem, iyi misin? Nereden katılıyorsun? Evet, arkadaşların gelmesini bekliyorum. Hanker'le ilgili konuşalım dediniz arkadaşlar. Hanker'le ilgili programımda olmadığı halde e, sizinle e, merhaba, merhaba. Herkese merhaba, merhaba. Bilal Özcan T V de buradaymış. Aman efendim. Şenay Bekirova merhaba. Hanker'le ilgili gündemimde olmadığı halde o kadar çok yazdınız ki demin Survivor çekiyorum. Survivor'ın içinde devamlı Hanker, Hanker. Azra merhaba canım. Sofo merhaba. Neredesiniz? Herkes burada. Gözlem İnce aman efendim. Vusula geldi. Peki. Why Kerem is not slant? Ee, şimdi şöyle arkadaşlar. Evet, bir ayrılık süreci yaşanıyor olabilir. Bir ayrılık süreci yaşanıyor olabilir. Onu biz şöyle nitelendiriyoruz. Şöyle değerlendiriyoruz. Birbirlerine e, birbirlerine olur ya, aşıklar, sevgililer tartışırlar ya ve birisi e, daha çok alınır, daha çok kırılır. Burada Hande Erçel'in daha çok alındığını, kırıldığını biliyoruz. Ancak arada dostlar var, arada e, arada arkadaşlar var, onları barıştırmak isteyen. Kerem Bürsin'in de Hande Erçel'in de gurur yaptığını duyuyorum ve Kerem Bürsin'in annesinin onları barıştırmak için devrede olduğunu biliyorum. Biraz zamana ihtiyaç var. Biraz zamana ihtiyaç var ve göreceksiniz barışacaklar. Böyle ayrılık olmaz. Şarkısı da var. Ne güzel şarkıdır o. Böyle ayrılık olmaz. Ee, onların barışacaklarına çok ama çok inanıyorum ve e, bir saniyenizi rica ediyorum. Bu konuda bu konuda bu konuda farkındaysanız hiç kimse hiç kimse ayrıntılı bir şey yazamıyor. Hiçbir gazeteci, sahada çalıştığını iddia edenler de dahil. Sahada derken yani gece gündüz ünlülerin peşinde dolaştığını, ünlülerle çok iyi irtibatı olduğunu, onların kankası olduğunu filan böyle söyleyen e, insanlar vardır ya magazin dünyasında, gazeteci ya da gazeteci gibi görünen kişiler, onlar bile bu konuda ayrıntı veremiyor. E, bu da şunu gösteriyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ne yaşıyorlarsa içlerinde yaşıyorlar. Ve e, böyle olması daha iyi. Böyle, inanın bana böyle olması daha iyi. Hepiniz için daha iyi, sizler için daha iyi. E, onların geleceği için de daha iyi.
E, ve onlar e, bir süre sonra barıştıklarını zaten göreceksiniz. Hiçbir şey olmamış gibi devam edecekler. Şimdi bugün bir gazetede bu konuyu o gazetenin çalışanları konuşuyorlar. Ee, onların görüşlerini okuyacağım ve şaşırırsınız, her gün gazeteye gidip gelip e, haberler yapan, magazin sahasında çalışan, magazinle ilgilenen anlı şanlı muhabirler ve yazarlar ve müdürler bile bu konuda e, bir, bir, bir açılımda bulunamıyorlar, bir şey söyleyemiyorlar. Fakat yine de onların söylediklerinden sizin e, duymak istedikleriniz olabilir diye. Son dönemin en çok konuşulan aşıkları Kerem Bursin ve Hande Erçel ilişkilerini noktaladı diyor. Erçel'in sevgilisinin Demet Özdemir ile aynı projede yer almasının ardından ayrı, ayrılık kararı aldığı konuşuluyor diyor. Bence onlar ayrılmadı. Kerem de Caner'e şakasına öyle bir yorum yaptı. İyi akşamlar lütfen artık iyi haberler. Aynı menajerlik şirketiyle çalışan ikiliden Demet Özdemir bütün işlerini önce Hande... Ya bu kaç hafta öncesinde ya? Uf, bugünkü haber bu güya ya. Hande Erçel ve Demet Özdemir olayı da yine bir garip hal aldı. Kaldı ki bu iki kadın bir gün bir projede bir araya, bir araya da gelebilir. Bu dünyanın sonu değil, ancak bizim ülkemizde böyle gereksiz konular saçma bir şekilde uzatılıyor. Ben zannetmiyorum Hande Erçel'in bu yüzden ilişkiyi sonlandırdığını. Gereksiz bir kıskançlık olur keza bu isimler oyuncu. O zaman sevgilisi rol gereği öpüşmesin, sarılmasın. Bu saçmalık, ben inanmıyorum diyor bir gazeteci meslektaş. Ee, bir başkası, doğrusu Hande Erçel ile Kerem Bürsin son dönemde benim en sevdiğim çifti. Ayrıldıklarını kabul etmek istemiyorum. Hiç kimse kabul etmek istemiyor. Hele Kerem Demet Özdemir'le aynı projeye yer alacak halinde buna kızdı gibi bir ayrılık nedeni kafam hiç almıyor. Aynen benim gibi. Ben de hiç kafam hiç almıyor. Hiç. Hiç almıyor kafam. Hiç öyle bir şey ayrılık nedeni olabilir mi ya? İki oyuncu aşk yaşayacak. Birisi başka bir projede başka bir kadın ya da erkek oyuncuyla oynayacak diye ayrılacaklar. Olacak şey değil ya. Olur mu? Bunlar oyuncu ya. Bunlar gerçekten aşk yaşamıyor ki dizilerde başkalarıyla oynarken. Ama gerçekten aşka dönüştü tabii, değil mi? Hande ile e, şey nasıl aşık oldu, sevgili oldu. Hande ile e, Kerem gibi yapmak için e, tanıştılar. Ama sonra gerçek oldu. Ya bu ünlüler de, bu oyuncular da Allah aşkına bir sevgili olmasalar olmuyor sanki ya. Ya çıkın dizilerden sonra dışarıda adam bulun ya. Ya da kadın bulun. İlla dizinin içinde sevgili mi olacak olmanız lazım. Diyor ki yıl iki bin yirmi iki böyle ayrılık olmaz. Ay bu da aynı şeyi söylüyor. Yok bu yüzden gerçekten sevgilisinden vazgeçiyorsa birisi zaten karşısındakini hiç sevememiştir. Hande Erçel için diyor. Hayır, Hande Erçel Kerem'i çok seviyordu.
Hande Erçel Kerem Bürsin'i seviyordu. Kerem Bürsin de onu seviyordu ama kadınlar biraz kıskanç oluyor. Son günlerde e, pardon e, eğer aşkın için savaşmıyorsan ne biçim bir aşka sahipsin? Eğer Hande Erçel sırf Demet Özdemir'le aynı projede yer aldığı için Kerem Bürsin'den ayrılıyorsa Kerem e, ne yapsın? Açıkçası her ayrılık haberine kuşkuyla bakıyorum diyor bir başkası. Son zamanlarda ünlüler nedense o kadar çok ayrılıp o kadar çok barışıyor ki dört defa ayrılıp dört kez barışan çiftlere bile rastlıyoruz. Oluyor böyle ya. Oluyor. Nedense ayrılıkların çoğu da bir proje öncesinde yaşanıyor. Reklam demek istiyor. Reklam değil. Hande'nin de Kerem'in de reklama ihtiyacı yok. Hande bir yere gelmiş başarılarıyla, Kerem bir yere gelmiş başarılarıyla. Ne reklamı ya, ne P R'ı ya. Doğal olarak insanın aklına bu ayrılıklar bir proje ayrılık mı sorusu geliyor. Belki de öyle değildir. Belki tem- tamamen tesadüftür. Hande Erçel ilişkiyi Kerem Bürsin'in Demet Özdemir ile birlikte aynı projede yer alacağını öğrendikten sonra kıskançlık edip bitirdiyse iyi etmiş. Ayda bu da iyi etmiş diyor. Çünkü diğer türlüsü kendisine de Kerem Bürsin'e de büyük eziyet olurdu. Olur mu öyle şey ya? Olur mu? Bu kadar basit mi ya? Yani aşktan vazgeçilir mi bir proje geldi diye Kerem Bürsin'e? Böyle bir şey benim aklım almıyor ya. Ya bu yüzden ayrılık olur mu ya? Ya bunu da iyi etmiş diyor ya. Hanker, bir başka e, gazeteci de şöyle diyor. Hankerler kızmasın ama bu çifte en başından beri ısınamamıştım. Hadi oradan. Hadi oradan ısınamamış. Biz de sana ısınamadık. Ama okuyalım yine ne demişsin. Neden olduğunu bilmiyorum ama bir şeyler eksik geldi bana. Eksik gelmiş. Git o zaman doldur. Aynısını Hande'nin Murat Dalkılıç ile ilişkisinde de düşünmüştüm. Ulan Murat Dalkılıç'la Kerem Bürsin bir mi be? Demet Özdemir iddiasına gelirsek ise inanmıyorum ama Hande gerçekten bunun için ayrılmışsa Kerem'in hayrına olmuş. Zannetmiyorum ya. Zannetmiyorum. Öyle bir nedenden dolayı ayrılık olmaz. Okuduklarımı beğenmedim. Ee, yani beğenmedim okuduklarımı. Bence, bence ya ben şimdi bu iş uzayınca arkadaşlar, bu iş uzayınca bu, bu çocuklar, çocuklar dediğim Hande ile Kerem koca adam oldular artık. otuz otuz üç yaşında. Ee, Hande otuza bastı mı? yirmi dokuz mu? yirmi sekiz mi? Hande. Gerçi daha yirmi dört yirmi beş gösteriyor. Kendine çok iyi bakıyor. Ne kadar güzel spor yapıyor. Ne kadar zayıf vücudu, öyle değil mi Hande'nin? Çok iyi. İncecik beli var. Allah böyle incecik beli var. Allah sağlık versin. Sağlık çok önemli. Hastalanmasın. Ee, yani zayıf kalacağım derken. Söyleyeceğim ya Zeynep, söyleyeceğim. Şimdi ne, nereden nereye geldik? Ee, Yani bence ha, bu kadar uzun süre ortalıklarda olmamaları ak- aklıma insan iki tane soru şey getiriyor. Şık getiriyor. Ya uzun bir tatile gittiler, kimseye görünmek istemiyorlar ama paylaşım yapmadan duramazlar. O menajerler onlarda oldukça. Paylaşım, çünkü menajerler onları bedava gönderiyor tatile. Paylaşım karşılığı, reklam karşılığı, tanıtım. Şimdi yüzde doksan tatile giderken böyle gidiyorlar. Ya şuraya burnumun dibine Milas'a geldiler yazın, biliyorsunuz. Oraya bile reklamla gelmişlerdi. Kerem habire paylaşım yapıyordu. Reklam karşılığı gelmişlerdi. Şimdi tatil şıkkı aklıma geliyor ama koy kenara. Evet, birbirlerine gurur yapmış olabilirler. Ben bunun adına ayrılık demiyorum arkadaşlar. Ben bunun adına ayrılık demiyorum. Birbirlerine gurur yapmış olabilirler. Birbirlerini çok seven sevgililer yaparlar bunu. Yani geçmişte de ben bunu gördüm. Benzer olaylar, benzer olayları, benzer olaylara tanıklık ettim. Birbirlerini çok seven, özellikle kadın tarafı yapar bunu. Yapar. Erkeğe ceza vermek için. Çünkü Kerem Bürsin'in kendisine ne kadar aşık olduğunu biliyor. Ne kadar çok sevdiğini biliyor. Ve Kerem Bürsin e, Hande Erçel'i çok seviyor. Hande Erçel de Kerem Bürsin'i çok seviyor. Ama Hande Erçel Kerem Bürsin'in aşkından emin. Ben şurada bir ders vereyim. Şundan bir, şunu bir uzaklaştırayım kendimden, görsün, bana yaklaşamasın da görsün. Biter bu iş çocuklar. Hangi, hangi iş biter, ne biter? Bu ayrılık biter, barışırlar onlar. Barışırlar. Unutmayın bunu, bakın unutmayın. Bilal abi yine dedi dersiniz. Barışırlar. Hande de çok tatlı kız. Kerem de çok tatlı bir çocuk. Birbirlerini bulmuşlar. Asla kaybetmezler. Yahu ortada bir ihanet yoksa, aldatma yoksa, bir gurur kırma yoksa, bir şiddet yoksa, hadi canım öyle neden mi olur ya? Öyle neden mi olur ya? Peki, e, görüşeceğiz. Ben e, saat on dokuzda e, Bilal Özcan Official'da canlı yayın yapacağım. Ece Erken olayıyla ilgili. Gelirseniz orada görüşürüz. Sevgiyle. on dokuzda Bilal Özcan Official'da. Bu arada e, beğen yaparsanız memnun olurum tabii. Takip etmeyenler de takip etsin, abone olsun.